Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendinize nasıl Instagram'da günde beş bin ya da altı bin takipçi kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce daha fazla videolardan ve daha fazla takipçi kazanmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar yani. Arkadaşlar biliyorsunuz her videoda söylüyoruz. Her videoda yaklaşık beş kişiye bin takipçi yolluyoruz. O bin takipçiyi kazanmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım ve videoyu beğenmeniz lazım. Bunları yaptıktan hemen sonra Instagram, yani Instagram kullanıcı isminizi yorum kısmına yazarsanız ben de hemen bin takipçinizi hesabınıza yollarım. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve videoyu beğenirseniz ben de hemen takipçinizi yorumlar kısmından kullanıcı isminizi seçip ki hepinize bin takipçinizi yollayacağım. Hadi şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere açıklama kısmına tam olarak on iki tane site verdim. Site verdim arkadaşlar bakın. on iki tane site bakın burada. Açıklama kısmında aynen böyle bakın link diğer çalışan siteler. Arkadaşlar öncelikle sizlere örnek amaçlı bir tane siteyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra otomatik olarak sizi siteye atacak. Arkadaşlar neden on iki tane site verdim? on iki tane, on iki tane siteye teker teker giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi göndereceksiniz ve günde tam olarak on bin takipçi de kasabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar en yukarıda giriş yap var. Girişe basıyorsunuz. Girişe bastıktan sonra burada kullanıcı ismini, yani kullanıcı ismini söyle ve şifreni yaz, giriş yap. Buraya arkadaşlar fake hesap ile giriş yapıyorsunuz. Eğer fake hesap ile giriş yapmazsanız hesabınız e, çalınabilir yani. Onun için hemen gidip fake hesap ile giriş yapıyorsunuz. Fake hesabınız eğer yoksa hemen gidip Instagram'dan bir dakikanızı alam almayacak bir şekilde bir tane fake hesap açıp geliyorsunuz. Bizim fake, biz fake hesap açtık arkadaşlar. Bizim fake hesabın ismi Bakibi sıfır. Bakibi sıfır yazdıktan sonra abone ol e, profili çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar profilimizin resmi bu, bu yani. E, kullanıcı ismini yazdıktan sonra hemen yani resme basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen şifrenizi de yazıyorsunuz. Şifremizi yazıp geliyoruz arkadaşlar. Şifremi yazdıktan sonra arkadaşlar giriş yapa basıyorsunuz. Bu arada tekrardan bahsediyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bunu yaparsanız bize güzel bir destekte bulunursunuz. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Burada yetmiş beş tane kredi var. yetmiş beş tane kredi var. yirmi beş tane yorum var. beş yüz görüntü, Instagram görüntü, beş yüz görünme var. beş yüz hikaye görünme var. iki yüz elli kaydetme var. iki yüz elli yorum var. Hem bizi biz ne amaçlı bu siteye girdik arkadaşlar? E, yet, takipçi göndermek için hemen e, burada kenarında yetmiş beş yazan var ya, o insan işareti. Ona basıyorsunuz ve burada ta, kendi orijinal hesabınızın kullanıcı ismini buraya yazacaksınız. Mesela bizimki Sahin Celik kırk yedi altı. Kullanıcıyı bula basıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcıya bula bastıktan sonra bulmadı mı? Demek ki arkadaşlar hesabımız e, gizlidedir. Gizlide olmasın yani, hemen gelip diğer hesabımıza atalım. Beles, hemen beleşhane Y T yazalım. Beleşhane Y T. Kullanıcıyı bula basıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcıyı bula bastıktan sonra gördüğünüz gibi takipçi sayısı, yani hesabımızı buldu. Hemen takipçi sayısını yazın diyor. Hemen kendimize yetmiş beş yazalım, gönderimi başlatalım. Hemen gidip sitemize girelim arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar yani site dedim, kusura bakmayın. Takip hesabımıza bakalım, takipçiler geldi mi? Bakın arkadaşlar yavaş yavaş geliyor yani. Gelmiyor falan demeyin. beş yüz yetmiş yedi takipçimiz var gördüğünüz gibi. Takipçiler bakın seksen oldu gördüğünüz gibi yani. Bizde yalan yok arkadaşlar. Sizlere e, neden açıklama kısmında söylediğim gibi on iki tane site verdim. Ben diye, diyelim ki birinci sitenin kredisi bitti, hemen gidip fake hesabıyla diğer siteye giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi göndereceksiniz. Siteler yüzde yüz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde göndermeme gibi bir sıkıntısı yok. Söylediğim gibi on iki tane siteye de on iki tane siteye de teker teker giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçi gönderimini yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.